Arkadaşlar selamlar, Reha Bey ile birlikteyiz. Ne zamandır gelmek istiyordum. Biliyorsunuz zaten proje eminim birçoğunuz takip ediyordur ama bir L S üç var ki burada. Şöyle gel Berkcan. Neler yaptım böyle ya. Ya o S L K'yı parçalarken birçok kişi inanmamıştı bu projeye arkadaşlar. Ben tabii ki canı gönülden inanmıştım. Parçalama sahnelerini hatırlıyorsunuzdur. İşte yani sonuca doğru artık çok az kaldı. Var mı söylemek istediğin bir şeyler?
Vallahi dediğin gibi Özgeciğim, sana da bayram sebebiyle e, görüşmüş olduk, ziyaret ettin.
Hı hı. Evet, evet.
E, çok linç yemiştik, çok eleştirenler olmuştu.
Çok.
Sen de inanmıştın. E,
Ben çok inandım projeye. İyi ki de inanmışım.
evet, ben de sana teşekkür ediyorum inandığın için.
Ben sana teşekkür ediyorum. Böyle bir projeyi hayata geçirip bizlerle paylaştığın için arkadaşlar efsane bir proje. Zaten biliyorsunuz. Ve da- dahası var yani. Daha da devam edecek. Biraz önce konuştuk. Bitmiyor yani.
Evet, sö- söz söz vermiştim.
Senin... Hı hı.
E, bunun da çalıştırma YouTube videosunu da e, seninle yapacağız.
Evet. Buradan da herkese duyurulur mu diyeyim? Ne diyeyim?
Evet.
Arkadaşlar muhteşem bir proje zaten biliyorsunuz ama çok da güzel bir video içeriği tabii ki de olacak. İlk video da benden olacak.
Evet.
Tabii senin YouTube kanalından sonra diyelim artık çünkü YouTube kanalın da var. Ha, heyecanla bekliyoruz.
Az kaldı arkadaşlar.
Evet, çok heyecanlıyız, çok güzel. Eline emeğine sağlık.
Senin de ayağına sağlık. Teşekkürler Özgeciğim.
Takipte kalın arkadaşlar.